Yani germe havîn em hez dikin muqamanê me serî me xweş bin ama bêhna arıtmayê me zaf rahatsız dike. Ha. Evî bêhna arıtmayê Xwedê qe nexweş kiriye. Na wele. Xwedê heta zarê me piçûk jî bozê xwe digirin direvin dibê pey disa bên hat. Erê wele. Xwedê em her roj em hema Xwedê xira ke ew arıtma ne be bêhna me çêkirin. Be wê bêhnê rahatsız nebin. Daxwaziya me ew e, em wê daxwazî dixwazin.
Kendi mahallemden ve bu yeni yapılan arıtma tesislerinden çok rahatsızım. Çünkü biz kokudan dışarı bile çıkamıyoruz. Yani ben sabah yani sabah yedide kalkıp okula giderken bile o koku yüzünden böyle dışarı çıkmaktan nefret ediyorum. Bir genç kız olarak yani hatta gençler için de söylüyorum. Mesela İskele bize yakınken bile biz İskele'ye gitmek istemiyoruz. Bu koku yüzünden. Sadece mahallede değil her yerde bu koku var. Yani çoğu bize yakın zaten. Yani biz bu koku yüzünden dışarı çıkamıyoruz. Evde camları açık bırakamıyoruz. Sinekler çıkıyor. Gece böyle e, elektriklerimizi kapatıyoruz. Hava gelsin diye camları açıyoruz. Yani biz çok rahatsız bu durumda. E, başkanımız mesela hani böyle sürekli hep kendini yükseklerde tutuyor ya. Bir gerekiyorsa bize de biraz yardımda bulunsun. E, gerektiği kadar yardım etsin bize. Başkan yani temizlesin yani gerekiyorsa hatta böyle mahalle olmasın başka bir yerde kursun arıtma tesislerini. Yani biz mecbur değiliz bu koku çekmeye. Hatta kimse mecbur değil. Gerekiyorsa başka yerde kurulsun bu sistem.
Katılımca kendisine Birleşmiş Milletler.
Biz de uğraştık. Benti em mecbur şikayet dikin. Az ma at بخواد زانی بخواد جاتی گیروی. Yani em mal da ranazın yani. Ber kokusu ber beni ber evi. Havini daha zede. Yani aynı ya. Değişen bir şey yoktur. Hani gune medo em xapan de guvra şağı bebe mesela şey bebe yeni arıtma hiç e, koku gelmiyor. İçmek suyu denize bırakıyor. Bu da yalandır. Bak o da yalandır yani. Bu da yalandır. İçme suyu yok. Sen git bir bak hele nasıldır.
Şimdi orada gördüğümüz İskele, Tuşba ilçesinde, İskele mahallesinde olunan biyolojik arıtma aslında bin dokuz yüz yetmişli yıllarda maliyete geçmişti. Faaliyete geçmişti. Bu faaliyete geçtikten sonra ileri biyolojik arıtma değildi. Aslında arıtma da değildi. Çökertme sistemiyle yapılan bir uygulamaydı. Bu çökertme sistemi de tam kapasiteyle çalıştırılmıyordu. yüzde otuz kapasiteyle çalışıyordu. Bu yüzde otuz kapasiteyle çalışmasında bazen enerji girdilerinden dolayı, maliyetlerden dolayı o yüzde otuzla çalıştırılmıyordu.
Yani bin dokuz yüz yetmişlerde günümüze Van Denizi'ne hiçbir arıtma yapılmadan Van'da deş, Van Denizi'ne deşarj ediliyor. Kanalizasyon deşarj ediliyordu. on dokuz Şubat iki bin yirmi ikiye kadar yaptığımız gözlemlerde, yaptığımız çekimlerde, yaptığımız fotoğraflamalarda ileri biyolojik arıtmanın çalışmadığı ve aynen oradaki o kötü kokunun devam ettiğinin, suyun renginin simsiyah bir su olduğunu, aktığını, ileri biyolojik arıtma normalde keşke deniz kenarında olmasaydı, Erek Dağı'nın eteğinde olsaydı, orada ileri biyolojik arıtma yapılsaydı, orada çıkan arıtılmış suyla bağımızı, bostanımızı kullanımlık su olarak kullansaydık. Şimdi saniyede bin sekiz yüz litre bölü saniye su basıncı yapılıyor oraya. Kanalizasyon basıncı. Ve bu arıtılmadığı zaman da çok ciddi bir felaket olur. İşte Emine Erdoğan, Gülşen Orhan'ın bu çalıştığı eylem planı nedir? Nasıl bir plandır? Van Gölü işte bir kapalı havzadır. İşte on dokuz tane yerleşim alanındaki derelerin buraya deşarj etmesinden kaynaklı bir kirlilik vardır. bir milyon iki yüz bin nüfus yaşıyor. Bu bir milyon iki yüz bin nüfusun dolaylı dolaysız şekilde artıkları, evsel atıkları, kanalizasyonları denize akıtılıyor. Van Denizi gerçekten bizim vazgeçilmemizdir. Van Denizi'ni ciddi şekilde korumamız gerekiyor. Bunu popülist amaçlarla, oligarşik, bürokratik söylemlerle geçiştirmememiz gerekiyor. Bütün karar vericiler, bütün kanun uygulayıcılar buna uyması gerekiyor. Kanun uygulayıcılar, karar vericiler en çok kirleticilerdir. İşte Van Denizi'nin Van sınırı içerisinde olan yüz seksen beş kilometrelik alanda canlıların ulaşımı engellenmiş. Kıyı kanunu işgal etmiş. Kanundur, kanun koyucu işgal etmiş. En somut örneği, şimdi sonuçta bu ilin mülki amiri vali ve aynı zamanda kayyum en çok Van Gölü'nü kirletendir. İşte Edremit'in o sahilindeki o muhteşem burun işte duvarlarla, işte güvenlik güçleriyle işgal edilmiş. Orada arıtma da yok. Vali bunu yaparsa halk ne yapar?